İşte üçüncü Mustafa öyle bilgili bir padişah değil. Müneccimlerle karar veriyor. Hatta o zaman Avrupa'nın en güçlü ülkesi Prusya Kralı ikinci. Frederick'ten üç tane ödünç müneccim istiyor ve bir elçi gönderiyor. İşte ikinci, o ikinci Frederick de aydınlanmacı bir kral biliyorsunuz işte hani Berlin'de hakimler var denen kral, o, o kral öyle bir kral. Tabii şey yapmıyor, gülüp geçiyor. Ama bu arada Baron de Tott isimli bir Fransız kurmay subayı tesadüfen karşılaşıyor. O, o Baron de Tott'un amcası İstanbul'da büyükelçiymiş, onun yanına gelmiş. Tesadüfen kurmay subayı olduğunu öğrenince ya diyor bizim bir orduyu bak da ne farkımız var sizin ordunuzla bizim? Bizim ordu yeniliyor ya devamlı. O da inceliyor, şey yapıyor, bakıyor. İşte diyor ki sizin teknoloji, silah, alet, özellikle mesela top teknoloji vesaire çok eski teknoloji, ağır, hantal. Bizde işte yeni teknoloji ürünler var. Ama ondan önemlisi diyor sizin subaylarınız cahil diyor. Yeni teknoloji zaten kullanamazlar. Üçüncü Mustafa diyor ki o kolay diyor. Bizim diyor büyük medreselerimiz var. Orada büyük alimlerimiz var. Onlara eğitiriz. Onlara medreselere göndeririz subayları. Eğitiriz. Baron gidiyor medreseleri inceliyor. Bakıyor ki oralarda cehalet yuvası. Sultana arz ediyor. Sultan diyor olmaz ya diyor. Oradaki çok büyük alimlerdir. Hepsi her şeyi bilir. Gel senden beraber gidelim diyor. Gidiyorlar medreseye. İşte medrese emini yani rektör karşılığı ve müderrisler oturmuşlar. Padişah ve baron işte çıkıyorlar karşılarına. Padişah diyor ki istediğine istediğin, sor, istediğin soruyu sor. Bunlar her şeyi bilir. O da diyor ki ben ortaya bir soru atayım. Soru soracağım diyor. İsteyen bilen cevap versin ya da isteyen cevap versin. Diyor ki bir üçgenin iç açıları toplamı kaçtır? Bütün müderrisler kafa önde, ses yok. Sessizlik uzayınca emin medrese emini bir yanıt vermek gereği duyuyor. Sultanım diyor üçgenine göre değişir. Tabii öyle deyince baron diyor ki bunu diyor bizde ilkokul öğrencileri bilir. O zaman diyor ki al, sen istediğin gibi bir okul aç. Ve o zaman işte o arada Çeşme deniz faciası olmuş vesaire, deniz, bütün deniz kuvvetleri donanma yanmış. İlk önce bir Deniz Harp Okulu açmak gerekiyor. İşte Mühendishane-i Bahri Hümayun dediğimiz okul, Deniz Harp Okulu ve Lisesi. Ki İTÜ de bunu kendi kuruluş yılı olarak alıyor bin yedi yüz yetmiş üç. Bu şekilde ilk okul, yani medreselerin dışında seküler eğitim veren diyelim ilk okul, ilk mektep açılmış oluyor.